Rüyada dalgalı deniz görmek ne anlama geliyor? Merhaba sevgili takipçilerim, bu kanalımızda çağımıza uygun, hiçbir yerde bulamayacağınız yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada dalgalı deniz görmek bu rüya doğrudan kişiyi temsil etmeyebilir. Çünkü denizi dalgalı, sakin ya da bulanık görmek ve ona göre yorum yapılmalıdır. Bu tür rüyalar daha çok devleti temsil edeceği için, devlet yapısında olan iyi ya da kötü gelişmeleri temsil eder. Başka tabirlere göre bu rüya rüyayı gören kişinin iş hayatında ve sosyal hayatında hayal edilen ve çok istenen başarılara uzun ve zorlu yollar aşıldıktan sonra, rakiplere ve düşmanlara karşı çok büyük mücadeleler verilerek çok büyük yorgunluklar ve hastalıklar çekildikten sonra kavuşulacağına yorumlanmıştır. Eğer rüyayı gören kişi bekar birisi ise, gönül ilişkileri ile ilgili sorunlar yaşayacağına işaret edilmiştir. Rüyada dalga görmek denizde rüya sahibini korkutan ve endişelendiren dalgalar görmesi, kişinin aile ve sosyal yaşamında kontrol edemeyeceği bazı gelişmeler olacağına, bu çevrede herkes son sözünü söyledikten sonra kişi kendi hayatını gözden geçirerek yeni bir düzen kuracağına işaret ederken, ayrıca kişinin kafasının çok karışık olacağına, sağlık sorunları yaşamaya, çalışma hayatında bir anda aksiliklerin çıkacağına, anlaşmaların bozulmasına, iflas gibi sorunlarla uğraşacağı bir döneme girileceğine de yorumlanır. Başka tabirciye göre bu rüya kişi çok büyük bir değişime gideceğine ve çok istediği bir alanda eğitim alacağına ya da çalışacağına yorumlanmıştır. Ayrıca rüya sahibinin bu dünyada çok büyük ve çok üzücü olaylar ile karşılaşacağına ve çok yıpranacağına da yorumlanmıştır. Rüyada dalgadan kaçtığını görmek rüyayı gören kişinin sakin ve dingin bir hayata sahip olmak istediğine, ancak ne yaparsa yapsın aksilikler bir türlü yakasını bırakmadığına, hayatında gerçekleştireceği atılımları ve yenilikleri yaparken çok dikkatli olması gerektiğine, yapacağı bir hatanın her şeyi altüst etmesine neden olacağına, bu nedenle bir ara sıkıntıya düşeceğine ve daha sonra yeniden düzen sağlamayı başaracağına işaret eder. Rüyada dalgaya kapıldığını görmek rüya sahibinin her işinin ters gideceğine, varını yoğunu kaybedeceğine ve bu nedenle iş hayatında ve aile hayatında Allah yolundan çıktığına ve yeri geldiğinde yalan söyleyip hileye dahi başvuracağına yorumlanır.
Rüyada dalgalı denizde yüzdüğünü görmek rüya sahibi çok rekabetli olan bir iş kolunda çalıştığına ve buna rağmen iş hayatında çok iyi işlere imza atmaya ve çok büyük paralar kazanarak mal mülk sahibi olmak anlamına gelir. Rüyada hafif dalgalı deniz görmek kişinin iş hayatında olan sarsıntıların ve rekabetin zaman içinde etkisinin azalacağına, kavgalı durumların sona ereceğine ve düşmanlarla barış ortamı yaratılacağına işaret eder. Rüyada dalgalı denize düştüğünü görmek bu rüya kişi sakin ve huzurlu bir şekilde yaşarken, hayatında olumsuz anlamda bir anda değişiklikler olacağına ve bu nedenle tüm düzeninin alt üst olmasıyla birlikte yaşayacağı sarsıntıların rüya sahibine maddi manevi kayıplar yaşatacağına, çok zor durumlara düşeceğine tabir olunur. Ayrıca rüya sahibi sonu iyi olacak diye düşündüğü bir işe tüm birikimini yatıran kişinin ortak iş yaptığı insanlar tarafından dolandırılacağına, yoksulluk içinde bir hayat yaşamak zorunda kalacağına yorumlanır. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.